Arazinin 4 farklı bölümü olan Hakan Bey'in bölümlerdeki ceviz ve fındık ağaçlarının verdiği mahsul miktarları burada verilmiş. Hakan Bey'in ceviz ve fındık ağaçlarının mahsullerin kabuklarını temizledikten sonra elde ettiği iç kısım miktarı ise çizgi grafiğinde gösterilmiştir. Şimdi bakın bize burada ceviz ve fındıkların dağılımını soruyor. Şimdi bir kere topladığımızda burayı 450 yapıyor. Burası ise 350 kilogram yapıyor. Peki bu cevizlerin 3 kilogramında 1 kilogramı iç değil mi? O dolayısıyla burada 150 kilogramı ne olacak? İç olacak. 350'nin 5'te 3'ü. 5'e böldüm 350'yi kaç yaptı? 70. 3'te de çarptım 210 kilogramı fındık içi olacak. Bu daire grafiğinde gösterirsek zaten topladığımızda ne yapıyor bu? 360 kilogram. O da 360 derece ise 150 kilogram nedir? 150 derecedir. 210 kilogram nedir? 210 derecedir. O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir.